Sevgili dostlar merhaba. Bu yayınımızda Doğuş Otomotiv'e bakacağız. Simply Wall üzerinden finansal durumunu geçeceğiz hızlıca, ardından TradingView üzerinden teknik analizini yapacağız. Biliyorsunuz Ford Otomotiv, Doğuş Otomotiv ve Tofaş arasında 1-3 yıl arası hangisine yatırım yapılabilir? Tabii tekniğine ve temeline bakınca böyle bir soru gelmişti sizlerden. Biz de bu doğrultuda bunun cevabını bulmaya çalışıyoruz. Ben yönlendirici olmak istemiyorum. Analizleri yapıyorum ve siz kendi yol haritanızı çıkarırsınız. Borç, öz kaynak tarihçesi ve analizi karşımızda. Kırmızı bant borç, üzerindeki hemen nakit ve benzerleri, en üstteki de hakkaniyet. Bakalım Simply Wall bu grafikle ilgili ne yorum yapmış? Mesela borç teminatı burada kırmızıyı yemiş. Doğuş Otomotiv'in işletme nakit akışı negatiftir. Bu nedenle borç iyi karşılanmamıştır. Fakat toplam borcundan daha fazla nakit parası var. Bu sıkıntı yaratmıyor. Toplam borcundan daha fazla nakit parası olduğu için de ödediğinden daha fazla faiz kazanıyor. Bu nedenle faiz ödemeleri endişe verici değil. Burayı geçelim. Yani bu grafikte şimdilik olumsuz bir şey yok. Kısa dönem varlıkları kısa dönem yükümlülüklerini karşılayabiliyor. Aynı şekilde uzun dönem varlıkları uzun dönem yükümlülüklerini karşılayabiliyor. Aktif getirisi şirket %20.5, endüstri %3, kullanılan sermayenin getirisi 3 yıl önce %61.8, geçen yıl %39.3'müş. Öz kaynak karlılığı ibremiz istediğimiz bölgede, biz diyoruz ki %20'nin sağında olsun. Zaten öz kaynak karlılığı %32,5 olarak kabul edilmektedir. Yüksek deniyor. Şirket %32.5, endüstri %12.7. Geçmiş kazanç büyüme analizine baktığımızda 5 yıllık ve son 1 yılı kıyasladığında, tabii son 1 yılda malum ülkemizin ekonomik durumu, otomotiv sektörü kötü performans normal. Son 5 yıllık kazanç artışında endüstrisini, Türkiye pazarını geride bırakabilmiş ama hızlanan büyümede sektöre karşı kazançlarda sıkıntı var. Ama olur, son 1 yıllık kötü gidebilir.
Şimdi burada sevgili dostlar 3 tane kırmızımız var. Mesela net işletme sermayesi ile ilgili şu eksi 10.26 milyar. Burayı bir açalım. Demek ki Doğuş Otomotiv'in önümüzdeki aylara ait bazı giderleri işte yakın zamanda veya biraz daha orta vadede olabilir, uzun vadede olabilir. Önümüzdeki aylara ait. Bunlar ne olabilir? Avans aldıysa bunun gideri olabilir. Onun dışında ödeyeceği vergiler, ticari ve mali bir takım işte borçlar, bunun gibi yani önümüzdeki aylara ait çeşitli giderleri olabilir. Şimdi bunlar demek ki bir yıl veya daha kısa sürede nakite çevirebileceği değerlerinden daha yüksek bu tip giderler. O sebeple burası eksi. Bu önemli. Neden önemli? Yakın vadede likidite sorunu var anlamı taşır bu. Ama borcundan daha büyük, daha fazla parası olduğu için bunları karşılayabiliyor. Fakat şöyle düşünmemiz lazım. Ülkemizin bu durumu daha fazla devam ederse, mesela 2025 yılı da otomotiv sektörü açısından kötü geçerse, o zaman Doğuş Otomotiv'in kendi nakiti borcundan daha fazla nakit var. Nereye kadar ayakta tutacak Doğuş Otomotiv'i? Ya da 2026 yılda böyle geçerse önümüzdeki 2 yıl. Değil mi? Bu güneşe kar dayanmaz derler ya. Şimdi serbest nakit akışı elde etmek için net kazançlara uygulanan ek düzeltmeler. Bunlar işte sermaye harcamaları, yatırımların satışından elde edilen kazanç, zarar. Burası da eksi. Serbest nakit akışı tabii ki de bir şirket için çok önemli. Burası da eksi. Tabii bu son bir yıllık otomotiv sektöründeki sıkıntıyla alakalı. Yani bu ülkemizin genel sıkıntısı aslında. Faizlerin yüksek olması, değil mi? Gelir alım seviyesinin, alım gücünün düşük olması. Bir işletme tarafından üretilen ve dağıtıma hazır olan nakit miktarı. Bu nakit genişleme ve satın almalar, temettü ödemek, borcu azaltmak veya başka birçok amaç için kullanılabilir.
Yani şimdiye kadar baktığımız grafikler şunu söylüyor. Eğer Doğuş Otomotiv'in borcundan daha fazla nakiti olmasaydı ciddi sıkıntıdaydı. Mevcut nakiti onu ayakta tutuyor. Ama nereye kadar? 2024 ilk çeyrek sonuçları. Hisse başına kar 13,92 TL. Birinci çeyrek 2023'te 19,65 seviyesindeydi. Gelir 34,1 milyar. Birinci çeyrek 2023'e göre %75 artış. Net gelir 2,98 milyar. Birinci çeyrek 2023'e göre %24 düşüş. Kar marjı %8,7, birinci çeyrek 2023'teki %20'den düşük. Marjdaki düşüş daha yüksek giderlerden kaynaklandı. Asya'daki özel parakende sektörü için %9,6'lık bir büyüme tahminine kıyasla gelirin önümüzdeki 3 yıl içinde yıllık ortalama %35 artacağı tahmin ediliyor. Gelecekteki öz kaynak karlılığı. Şimdi biz yatırım yapıyoruz geleceğe, değil mi? Herkes geleceği düşünüyor. 50 yıl önceye yatırım yapmıyoruz. Burada gelecekteki öz kaynak karlılığı olumlu görünüyor arkadaşlar. Demek ki Doğuş Otomotiv'in geleceğiyle ilgili öz kaynak karlılığında olumlu bir görüş var. Şirket %50.7, endüstri %12.7, güzel. Yani kazanç ve gelir artışı tahminleri 31 Mart 2024 itibariyle gelir 149.817 milyar, kazanç 16.91 milyar. Biz bunu ilerletelim. Mesela yılbaşına geldik 2024'ün. Beklenti 164.875 milyar gelir. Kazanç 15.655 milyar. Bu beklentiler %99 oranında neredeyse gerçekleşir arkadaşlar. Bakın kazanç 15.655 milyar. Birinci çeyrekte 16.91 milyar düşüş var yılbaşına göre. Peki yılbaşından sonra ilerleyen zamanda mesela 31 Aralık 2025 16.341 olmuş. Burayla eşit. 31 Mart 2024 ile eşit bile değil, biraz altında kalıyor. 16.901. Burası 16.341, yani arada bir 600 milyonluk fark var. 31 Aralık 2025. Yalnız 2026'da beklenti yüksek arkadaşlar. Demek ki Doğuş Otomotiv yatırımcısına 2025 yılından sonra Güzel kazançlar getirecek. Bakın, kazanç getirmeyecek demiyorum. Güzel kazançlar. Hissesini alırsın, kazanırsın, o ayrı konu. Ama 2025'ten sonra daha güzel kazandıracak. Fiyat kazanç oranı ve adil oran. Güzel, ibremiz bu tarafta. Sağ tarafta olsaydı şişkindi. Ama burası iyi. Tahmini adil fiyat kazanç oranı kıyasla fiyat kazanç oranı iyi bir değerdir diyor. Güzel. Sektöre karşı fiyat kazanç oranı, burada bir endüstri ortalaması var. Bu sevgili dostlar, Asya özel parakende sektör ortalamasına kıyasla fiyat kazanç oranına göre iyi bir değerdir diyor. Yani Doğuş Otomotiv kendi sektöründeki bir endüstri ortalaması var bunun. Burada Güney Kore'den, Japonya'dan, Hindistan'dan, işte Çin'den tutun da şirketler var. Bunların oluşturduğu bir endüstri ortalaması var. İşte o endüstri ortalamasının içinde en ucuzlarının arasında. Biz Tofaş'a da baktık, Ford'a da baktık. Doğuş Otomotivi kadar ucuz görünmüyorlar. Demek ki burada yabancı Türkiye'de otomotiv sektörüne gelecekse Ford, Tofaş, Doğuş Otomotiv arasından Doğuş Otomotiv'i tercih eder. Altını kırmızı kalemle çiziyorum. Hisse fiyatı ve gerçeğe uygun değer. Sevgili dostlar, Simply Wall 468,52 hedef fiyat olarak, yani olması gereken fiyat olarak demiş ki Doğuş Otomotiv bu fiyatta olmalı. Şimdi biz 468,52'yi tabii kovalayabiliriz. İhtiyatlı olanlar 450, 460 gibi hedef de koyabilir. Fakat yabancı yatırımcı Doğuş Otomotiv'i hangi seviyelerden almak ister? Yılın son çeyreğinde gelecek adamlar. Şimdi onlar da faizde. Kolay parada. Yılın son çeyreğinde borsamıza gelecekler. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık işte. O zaman dilimine kadar yabancıya borsayı hazırlayacaklar. Ama bu arada sizleri de küstürmek istemeyecekler. Dengeli götürecekler yani. Dengeli. Siz de ufak tefek kazanacaksınız. İçeride kalanlarınız olacak. Biraz dengeli götürmeye çalışacaklar. Borsamız uçmayacak. Yabancıyı bekleyecek borsa. Onu söyleyeyim.
Geldik buraya. Doğuş Otomotiv ile ilgili benim düşüncem, öncelikle ben onu bir söyleyeyim. Sanki şu 246.80, 238.90 sabırla beklenmeli gibi geliyor bana. Hemen altındaki 224,3'ü de dahil edebiliriz buraya, noktalı çizgilerle belirttim. Yani 224,3 ve şuradaki kanal 246.80, 238.90 bence beklenebilir. Zamanda Doğuş Otomotiv'i aldıysanız bu aralar hisse yukarıya gitse bile, bakın tekrar söylüyorum, hisse yukarıya gitse bile bence alım yapılmamalı. Yani peşinden gidilmemeli. Çünkü zamanında almışsın zaten. Ben sanırım 2 ay oldu kırmızı bölgeyi toplama bölgesi olarak belirtmiştim. 2 ay oldu galiba Doğuş Otomotiv'i ben paylaşalı. Yani burada sarkma yapmış. 60 içine tekrar belirttiğim kanalın tekrar sarkıyor, tekrar içine atıyor, hatta üzerine atıyor. Yani burada iyi bir basmışlar, silkelemişler. Bahsettiğim bölgeden de dönüyor. Ama sen diyebilirsin ki ya hem buradan dönüyor diyorsun, buraları bekleyin diyorsun ya. Şöyle bir durum var bakın. Ben 2 ay önce bunu anlattım. Şimdi 60 gün önce ile şimdi arasında fark var. Mesela Mehmet Şimşek'in açıklamaları tesadüf değil. Borsada da vergi olayı. Bunu bilerek yapıyorlar baskılamak için. Borsanın uçmaması için, gitmemesi için. Design'ın bir parçası yani. Dikkat ederseniz borsa rekor kırmıyorken, biraz böyle karamsarlık varken bu haberleri çıkarıyorlar. Baskılamak için. Ben dizayn edileceği konusunda sabit fikirliyim. O konuda fikrimi değiştirmiyorum. O zaman şöyle yapabiliriz sevgili dostlar. Şu bölgede bakın 1, 2, 3 tane bölgemiz olsun. 224,3, 269.50, 262.50 kanalı. 1, 2, 3 tane kanalımız olsun bizim ekleme yapmak için. Hadi 2 ay önce belirttiğim bölgeyi de dahil edeyim. Burada 1 milyonumuz, 500 bin liramız, 100 bin liramız neyse. Yani 10 bin lirada yatıran var. 5 bin lira yatıran öğrenciler de var. Herkesin parası kendisine değerli.
3'e bölersin. Bu kadar basit. 3'e bölersin. Çünkü mavi bölgeyi ben riskli buluyorum. Kaufman hareketli ortalama orada. Bu yukarı doğru ivmelenmeyle Kaufman hareketli ortalamayı da yukarı baskılayacaktır. Mavi kanalımızın tabanına doğru baskılanabilir Kaufman hareketli ortalama. Üzerine atma çabasında olacak ama bakın Nadaraya Watson indikatörünün üst bandı orada. Kaufman hareketli ortalama orada. Ve tabii ki de 283.75, 298.25 de çok güçlü bir direnç bölgesi olarak orada. 1, Kaufman hareketli ortalama 2, Nadaraya Watson 3. Triple. Zor. Toslar toslar aşamaz. Burada testere yapabilir. Bakın testere yapabilir. Onu söyleyeyim. Peki hangi şartlarda aşağıdaki kanalları görmez? Değil mi? Diyelim ki görmeyecek aşağıdaki kanalları. Bu arada alt bant da burada. Onu da söyleyeyim yani. Yani üst bant yapar. Direnç bölgesinde zaten alt bant. Nadaraya Watson indikatörün alt bandı burada. Ondan diyorum mavi bölge tehlikeli. Çarpar kafayı buraya. Buraya gelir. Burası destek olduğu için burada biraz mıymıylansa da yavaş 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 salar aşağıya. Yani yapabilir. Peki aşağıdaki risk nerede kaybolur? Mavi bölgenin üzerine atar. Minimum orada 2 hafta veya 3 hafta ama minimum 2 hafta tutunabilirse, kalabilirse orada güçlü bir görüntü verebilirse, tabi haber akışları da önemli. Enteresan bir ülkeyiz biz. O şartlarda mavi bölgenin üzerinde güçlü görüntü veriyorsa o şartlarda ekleme yapılabilir. Bakın mavi bölge çok güçlü. Şurada deniyor mesela. Deniyor. Burada güçlü bir atak var. Yine denemeler var bakın. Görüyor musunuz? Her denemede aşağıda kalmış bakın. Kolay bir bölge değil bakın. Öylece geçeceği bir bölge değil. Çok zor. Üzerine atıyor, güçlü destek olabilir o zaman. O ayrı konu ama altındayken bakın yine deniyor mesela. Yani buranın üzerine atacak, güçlü bir görüntü verecek. En azından sarı bölgenin içinde kalabilir. Yani sarı bölgenin içine kendisini atabilirse o sarı bölge zaten güçlü bir destek hattı. Tabii güçlü bir direnç hattı da ama sarı bölgenin tabanını en azından kırabilirse 301.50'yi buralarda takılabilir. 301.50 destek olabilir. Kırıp içine atabilirse. Ama benim şahsi düşüncem önümüzdeki süreçte zaten burada bir dönüş formasyonu var. İkili dip. Derinliği şu direnç bölgesine Nadaraya Watson, Kaufman hareketli ortalama mavi bölge buraya kadar getiriyor. Buralarda bir salma yapabilir. Nadaraya Watson alt bandı da burada. Dikkat dikkat.
Ama hedef güzel. Haber akışlarını takip edin. Kendi riskinizi kendiniz yöneteceksiniz. Hedefimiz güzel. Sadece 468 hedefine yabancı işte buralardan veya 300 gibi seviyelerden yani girer mi bilmiyorum. Biraz daha kazanmak isterler. O yüzden diyorum şu 224,3 ve şurası düşünülebilir. Bakalım burası borsa. Göreceğiz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım kafanızdaki soru işaretleri belli ölçüde giderilmiştir. Kırmızı bölge ile mavi bölge arasındaki seviyelerde alım yapmıyoruz. Mayın tarlası. Sevgili dostlar, yayınları beğenmeyi, yorumlar yapmayı ve abone olmayı unutmayın.